0 ile 4 yaş arasındaki aslında 10 yıllarca süren bu anlatımlarım 0 ile 4 yaş arasındaki çocuğun duygusal gelişimini anlattım. Yaşadığım şu yıllar içerisinde güvenli bağlanmayı sadeleştirerek anlatmaya çalıştım. Ya öyle değil, şöyle olması lazım. Çocuğun anneyi emmeye ihtiyacı var. Çocuğun şuna ihtiyacı var. Baba bir mısır patlağı gibidir. 2 yaşına kadar...
Evet, mesela bu tabiriniz çok, değil mi? Çok tepki görebilen, eleştirilebilen bir şey.
Evet. Ama öyle. Yani çocuğun dünyası içerisinde o güvenli bağlanma figürü, eğer teknik kelimelerle söyleyecek olursak, bağlanma dönemi içerisinde bir bağlanma figürüne olan ihtiyacı, bir bağlanma figürüne olan ihtiyaçtır.
Evet. Evet.
İkinci bir kişiye çocuk yönelmiyor. Bu bir hazır bulunuşluktur. Hazır bulunuşluk çocuğun içerisinde bir Maria Montessori'nin sözüyle aslında bir çocuğun içerisinde bir itici güç, bir buyruk havuz gibi aslında çocuğun içerisinde belli dönemlerde uyanan ve o duygusal gelişimi sürdüren bir yapıdır.
Hı hı.
Şimdi o dönemde çocuğun bir şeye ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Isıya ihtiyacı var.
Hı hı.
Karnının doymasına ihtiyacı var. Acının dinmesine ihtiyacı var. Acısının dinmesine ihtiyacı var. Hatta şimdi bir küçük bir vulgarizasyon yapmaya çalışalım ve şunu söyleyeyim. Çocuğun sadece bir şeye ihtiyacı var. Teselliye ihtiyacı var.
Hı hı.
Neyin tesellisine? Acıkmak bile mesela, ben o dönemi tarif ederken, mesela çocuğun bağlanma dönemini tarif ederken, hatta şu soruyu da sormuştum, hatırlıyorum. Çocuklar yaklaşık 2 yaşına kadar acıktıkları zaman ağlarlar ama acıktıkları için ağlamazlar diye sormuştum.
Hı hı.
Neden demiştim. Bu ne demek diye. Acıktıklarında çocuklar ağlarlar ama acıktıkları için ağlamazlar. Ne için ağlarlar?
Acıkmanın fizyolojik ağrısı, midede oluşan o fizyolojik rahatsızlıktan.
Korkuyla ağlıyorlar, o acıyla ağlıyorlar. Aslında çocuk vücudunu henüz tanımıyor ve bir bedensel bütünlüğü yok çocuğun ve bir şey gelişiyor kendi dünyası içerisinde. Bir acı var, garip bir acı var ve çocuk korkuyor bu acıdan. Midesi diye bir şey tanımıyor, sindirim sistemi diye bir şey tanımıyor, midesine akan asit diye bir şey tanımıyor, hiçbir şey bilmiyor bir yaşındaki bir çocuk.
Hı hı.
Sadece vücudunda o açlık sırasında oluşan olaylar çocuğu korkutuyor. O yüzden mesela ağlayan çocuğa baktığımızda neyi görüyoruz biz? Sanki etinden et koparılmış gibi ağlıyor.
Hı hı.
Ne için ağlıyor? Korku içinde ağlıyor çocuk. Başına bir şey geldi, onun korkusu içerisinde aç olduğunu bilmiyor çocuk. Aa, aa, aa diye ağlıyor. Anne baba da yani şu çocuğun ağlayışına bak, etinden et kopuyormuş gibi. Hayır, çocuk acıyla, tanımadığı bu acıdan dolayı, vücudunda bir şey olduğundan dolayı korkuyor. Şimdi bu korkunun giderilmesi rolünü, tırnak içerisinde rol diye söylüyorum, kim gerçekleştirebilir?
Hı hı.
6 aylık bir çocuğun. Bu korkusunun giderilmesi rolünü kim gerçekleştirebilir? Anne. Nasıl gerçekleştiriyor? Anne göğsünü verdiğinde çocuğa, çocuk oradan süt emmeye başladığı sırada vücuduna, midesine inen o birkaç damlalık mayiyi rahatlatıyor, acısı diniyor çocuğun.
Hı hı.
Ve böylelikle acısı dinen çocuk annesine şöyle bir bakıyor, aslında kendisini teselli ettiği için, acısını dindirdiği için anneye doğru yönelmeye başlıyor. Peki bu çocuğun
Burada
babaya yönelmesi ihtimali ne kadar? Yani neredeyse çok zayıf, çok çok zayıf, çok çok zayıf. Çünkü acısını annesi dindiriyor. O yüzden mesela baba kucağına almış olsa çok defa çocuk anneye daha çok tutunuyor. Bu babayı sevmediği anlamına gelmez. Bu ne biçim çocuk, böyle anneci çocuk anlamına gelmez.
Hı hı.
Süt acıyı dindiriyor.
Evet. Bu erken bebeklik dönemindeki ihtiyaçlar ve sanırım çocuğu merkeze alarak baktığımız için zaten çocuğun ihtiyaçları ve duygusal ve fizyolojik ihtiyaçlarına bakarak yorumladığımızda bu ihtiyacı giderebilecek, en kolaylıkla, en yatkınlıkla giderebilecek kişi anne olduğu için belki orada en çok anne devreye giriyor.
Bağlanma
Ama zannediyorum bu demek değil ki baba yok, çocuğun dünyasında bir babaya ihtiyaç yok, baba olmasa da olur.
O dönemlerde, yani çocuğun erken bebeklik döneminde, bağlanma döneminde anne bu ihtiyaçları giderdiği için çocukla ilk teması anne kuruyor. Peki baba ne yapıyor olabilir bu esnada? Baba da bu ailenin bir parçası.
Şimdi işte o hani aslında o güvenli bağlanma eksenini anlatmaya çalıştığım şey daha çok çocuğun o teselli, acısının dindirilmesi, rahatlama davranışının oluşabilmesi aslında anneyle giderildiğinden dolayı oraya fokus yapmaya çalıştım. Orayı aydınlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Ancak bu aydınlatma sırasında babalara baktım, elini cebine sokmuş gidiyorlar.
Evet, evet, evet işte. <chuckles>
Anneler de bana seslenmeye başladılar. Hocam gidiyor diye seslenmeye çalıştılar.
Kabak sizin başınıza patladı değil mi hocam?
Yine kabak benim başıma patladı ama aslında oradaki olay o değil. Yani anne çocuğun bu ihtiyacını giderirken baba tırnak içerisinde burada yine rol diyeceğim.
Evet.
Çünkü aslında bir süre sonra birlikte yaşam becerisini oluşturacağız.
Hı hı.
Hani o evlilik içerisinde ilk kültürün getirdiği bize o şablonlar bir süre sonra yaşama becerisini oluşturacak bizde. Ama yine rol diye tarif edecek olursam ben yine. Babanın en büyük rolü anneye destek olmaktır. Anneye destek olmaktır. Çünkü kendisinden sürekli emmek isteyen, gece kalkıp işte anneyi arayan, sürekli teselliye, çünkü korkuyor çocuk, yeni gelmiş yeryüzüne, duvarı tanımıyor, lambayı tanımıyor, ışığı tanımıyor, kapıyı açıyorsun, garip bir şey oluyor, içeriden insanlar çıkıyor.
Hımm.
Sürekli olarak o öbür tarafta sanki makine var gibi içeriye insanlar şey yapıyor. Kara delik gibi oradan insanlar yutuluyor. Çocuk bunların hiçbirisini bilmiyor. Anneye sürekli ihtiyaç duyan bir çocuk var karşımızda. Ve annenin neye ihtiyacı var? Annenin tırnak içerisinde ben söylemiştim aslında onu, yani, o kısmı da. Annenin kendisini rahatlatacak birisine ihtiyacı var.
Hı hı.
Yani bunun içerisinde neler var? İşte buradan itibaren gelişmiş bir erkeği görüyoruz. Buradan itibaren olgunlaşmış bir erkeği görüyoruz. Buradan itibaren yücelmiş bir erkeği görüyoruz. La ben öyle şeyleri yapamam diyen değil. Hayır, adamlaşmış bir erkeği görüyoruz. Utanan da değil. Neye ihtiyacı var? Evin içerisinde örneğin eşin hiç yürümüyor, sürekli kucağında çocukla bekliyorsa ayağına masaj yapmaya ihtiyacı var. Yok ya ben öyle şeyler yapamam. Neden ya? İnsan canlısı değil mi o? Çok garip. Bana çok sıradan, çok basit gelen mesela eşin akşama kadar çocukla yürümüş, oturmuş, yatağın içerisinde kalmış, bir bak ayakları şişmiş. Kadın vücuduna bir bakacak olursanız o çocukla birlikte olduğu dönemde fizyolojik olarak çok etkileniyor. Ne var? Ellerine tutmuş olsan ayağını hiç sanki bak senin de ayaklarına masaj yapıyorum demeden aslında eşinin ayaklarına masaj yapmış olsan,
Hı hı.
Ve hani yayının başında erkek yemek mi yapsın o zaman, erkek evimi süpürsün o zaman diye konuştuğumuz kısım vardı ya. Bu yükü iş bölümü haline dönüştürmek için işte anne belki bebekle ilgilenirken, o bağlanmayı sağlamaya çalışırken, çocuğunun bağlanmaya olan ihtiyacını gidermeye çalışırken aslında babanın da bu iş bölümleriyle evdeki döngüyü rahatlatması.
Kesinlikle. Yani burada hani zorunluluğu, yemek yapma zorunluluğundan da çıkartalım. Ya mübarek, yemek yemene ihtiyaç var. Senin karnın acıkmıyor mu? Acıkıyor. Yani sana sürekli birileri servis mi yapması lazım? Böyle koltuğa oturacaksın, böyle oturacaksın.
Hı hı.
Birisi sana yemek getirecek, sen yiyeceksin. Böyle bir şey değil ki. Bak eşin çocuğunun çok önemli bir evresinde çocuğa destek oluyor. Hiç ona minnet duygusu hissettirmeden, laubalileşmeden, hadi iyisin bugün yemekleri de ben yapıyorum. Kaba bir söz bu. Yani minnet duygusu hissettiren bir söz.
Hı hı.
Gerek yok ki eşin içeride uyumuş kalmış bebeğiyle birlikte canım benim diyerek onun odasını hafifçe kapatarak sesini dahi çıkartmadan bulaşıkları yerinden çıkartabiliyorsan, geldiğinde de hiç böyle hani şeyin bohça, tabii bohçacının içerisindeki çocuk kaçırmış bohçacının içindeki çocuğu çıkartır sürprizi içerisinde bak ben bulaşıkları topladım değil.
Tabii. Ben bulaşığı yıkadım.
Hayır. Hiç hissettirmeden hatta mütevazi bir tavır içerisinde istersen canım bebek izin verecekse, bebeğimiz izin verecekse, yavrumuz, kuzumuz adı neyse izin verecekse, verirse yemek yiyelim mi birlikte? Ben hazırladım dahi demeden, sen yatıyorken ben hazırladım dahi demeden kurulmuş bir sofraya. Bu açıdan baktığında annenin ayaklarının masaja ihtiyacı olmasından, saçının taranmaya ihtiyacı olmasından, bir banyo yapıp duş almaya ihtiyacı olmasından rica ederim.
Evet.
Selma'cığım sen de bir bayansın ve annelerle karşılaşıyorsun sen de. Şu söz çok vicdan gerektiren, insanın kendi içerisinde derinleştirip Allah Allah dedirttiren bir söz ve defalarca duyduğunu senin de tahmin ediyorum ben. Mesela bebeği olan anneler şunu söylüyor. Hocam tuvalete dahi gidemiyor, tuvalet ihtiyacımı dahi gideremiyorum.
Hı.
Banyoya girip bir duş alamadım 10 gündür, 15 gündür. Ya kocası nerede bu kadının? Rica ederim. Nerede? Çünkü çocuk korkuyor. Anneyi odanın öbür tarafına kaybedip gittiğinde kapı kapandığı sırada çocuk bitti. Çocuk için kara deliğin içerisine girdi, bir daha gelecek mi diye ciyak ciyak bağırıyor.
Hı hı.
Neye ihtiyacı var? Hayatım ben bebeğimizle birlikte olayım.
Sen istersen banyona gir, duşunu al, şöyle bir ferah bir şey al. Ya da ötesinde bir şey, lütfen sen yürüyüş yap. Şöyle 15 dakika.
Hı hı.
Yeni bebek dünyaya getirdin. Vücudunun rahatlamaya ihtiyacı var. O elastiki teninin birazcık daha rahatlamaya ihtiyacı var. Kısmıyla birlikte yürümeye ihtiyacın var. Nefes almaya, oksijene ihtiyacın var. Uyumaya ihtiyacın var. Tüm bunların her birisi tırnak içerisinde tekrar tekrar söylüyorum, yardımcı olmak değildir.
Evet.
Gelişmiş bir erkeğin eşiyle olan bu ilişkisi o erkeğin duygusal farkındalığıyla ilgili ve birlikte yaşam becerisini geliştirmişliğiyle ilgilidir. Yılışılacak bir durum değildir. Yarın yüzüne çarpılacak bir durum değildir. O kadının hareket etmeye ihtiyacı var, duş almaya ihtiyacı var, tuvalet ihtiyacını gidermeye ihtiyacı var. Eğer eline telefonu alıyor, eğer televizyonun karşısına geçiyorsa haksızlık yapıyorsun. Yemek yok mu?
Hocam hani şey dediniz ya, bunlar zaten gelişmişliğin bir getirisi olan, olması gereken şeyler. Ve ben annelik sanatı veya diğer kitaplarla da işte o talihsizliğin buradan kaynaklandığını da düşündüm şu an. Bunu zaten gelişmiş bir toplum içinde ya da bir aile içerisinde normal budur diye gördüğünüz için bu kısmı odaklanmaya gerek bile yoktu belki. İşte baba da şunu yapsın demeye gerek bile yoktu belki. Burada işte yanlış anlaşılıp haksızlığa uğradığınızı düşünüyorum yapılan eleştirilerle ama bu o kadar basit, o kadar temel yaşamın ikame edilmesini, yaşamın sürdürülmesindeki temel şeyler ki aklınıza bile gelmedi buna dair bir yorumda bulunmak belki.
Yok, çok, çok samimice söylüyorum. Yani şu hiç aklıma gelmedi. Yani ben anneyi ve anne dünyasını tanıtırken annenin şu özgürlüğü var mı? Annenin bu özgürlüğü var mı? Anne şunu yapabiliyor mu diye bir erkeğe bunu tanıtırken aslında ailenin gelişimi açısından, yani evliliğin aileye dönüştüğü, bireylerin ikisinin birleşip aslında bir birey olan ailenin kalitelenmesiyle alakalı zaten olması lazım gelen kısmıyla yorumladığımdan dolayı çok defa aklıma gelmedi.
Hı hı.
Mesela şu hiç aklıma gelmedi. Yani kadına şeyi anlatırken bağlanma döneminde çocuğun şuna ihtiyacı vardır, buna ihtiyacı vardır.
Hı hı.
Birlikte yatmanız lazım, bebeğinizle birlikte yatmanız lazım. Böylelikle çocukta güven duygusu gelişir falan diye anlatırken adamın şunu söyleyeceği hiç aklıma gelmedi yani. İyi tamam seni anlatıyor, ben de çıkayım gideyim, elimi cebime sokayım gideyim, ben de şunu yapayım. Hayır, yani bu şu anlatı aslında.
Yani eşim bu kadar yorucu, bu kadar kendine bağımlı, bu kadar fizyolojik ve duygusal ihtiyaçlarını kendisi gideremediğinden dolayı eşimden gidermeye çalışan bir canlıyla birlikteliğini anlatıyor Adem Hoca. O halde ben onun rahatlayabilmesi için ayaklarına masaj yapsam, onun rahatlayabilmesi için duş alabilmesine yardımcı olsam, bebekle ilgilenmiş olsam kısmı zaten uyanması lazımdı.
Hı hı.
Ancak hep anneye anlatıyorsunuz, babanın rolü yok mu kısmıyla birlikte evet doğru. Bir taraftan sanki annelere kendi görevleri tırnak içerisinde görev anlatılırken baba kısmı kalmış gibi oldu.
Hı hı.